Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın Paslanmaz Çelik Evye İhracat Markası ödülü var sırada. Ödüllerini almak üzere OPALİNOX adına Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Payal'ı davet ediyoruz.
OPALİNOX! Önce gölgesi geldi Ayhan Bey'in, sonra yavaş yavaş kendisi üzerimize geliyor. Tebrik ederiz. Buyursunlar. Mikrofonu verelim önce.
Herkese iyi akşamlar. Çok heyecanlıyım.
Buraya gelince heyecanlanmak normal.
Bu ödülü tüm ekibim adına alıyorum. Özellikle üreticilerimiz, bize destek olan üreticilerimiz, Krom Evye Sanayi ve Olguner Plastiğe ve ortağım Uğur Pektaş'a, ayrıca Almanya'da partnerimiz Andreas Helt'e çok teşekkür ediyoruz. Ve hepimiz umuyoruz ki bütün dünyada savaşlar dursun. Herkes ödül alsın, hepimizin başarısı bol olsun, şansımız bol olsun. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar efendim, sağ olun. Güzel dileklerinize teşekkür ediyoruz.